Herkese selamlar arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber baştaki gördüğünüz ürünün kutu açılım videosuyla karşınızdayım. Yani isterseniz lafı hiç uzatmadan direkt kutu açılım videosuna geçelim. Evet arkadaşlar, ürünü kargo poşetinden şu şekilde kurtarıyoruz. Bu arada şu anki duyduğunuz sesimi video çekerken değil sonradan kaydediyorum, bilginize. Tam bir yemek siparişi vermişim gibi değil mi kutu? Hani üstünde afiyet olsun yazsa tam böyle pide veya pizza söylemişim gibi. Gördüğünüz gibi beyaz rengini sipariş ettim ben. Aynı ürünün siyah rengi de var. Ki beyazı öneriyorum. Kutumuzu şu şekilde çıkartıyoruz. Burada ilk hissiyat olarak çok hoşuma gitmiş cihaz. Evet, kabloyu düşürmesem iyiymiş. En çok sevdiğiniz şey jiletini açmak gerçekten. Arkadaşlar telefonun dik durması için şu şekilde bir arkasına ayak gibi bir şey koymuşlar standın. Hani o ayak aşırı kalitesiz, böyle bildiğiniz plastik bir parça. Hani onun yerine bir tık daha kaliteli bir şey olsun isterdim ama yapacak bir şey yok. Bu fiyata göre bunu alabiliyorsunuz. Üçünü de tek bir kabloyla çok güzel bir şekilde şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Hem telefonunuzu hem AirPods Pro'nuzu hem de Apple Watch'unuzu. Burada güzel olan şey Apple Watch'un kendi şarj aletini kullanmanıza gerek yok. Zaten ürünün üstünde gelen Apple Watch için ayrıyetten şarj etme yeri var. Bu fiyata göre alınabilecek en iyi kablosuz stand arkadaşlar. Üçünü şarj eden. Hem de tek kabloyla ben çok memnun kaldım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza kaçmıştır. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olup abone olduktan sonra yandaki çıkan zil bildirimini açarsanız on numara olur. Kendinize çok iyi davranın. Hoşça kalın. Bay bay.